Sevgili dostlar hoş geldiniz. Yanımda Ahmet var, Avane'nin kurucusu. Ekstra bir video ile size gelmek istedik çünkü iyi hikayeler var Avane tarafında.
Evet.
3.1 milyon dolarlık bir yatırım var.
Evet.
Hem işte seni hazır yakalamışken bu güzel detayları öğrenelim. Hem gelecek planında neler var. Belki bizim ekosisteme 2023'te neler olacak kafasında senin bir görüşün varsa tabii ki bilemem ama belki onu konuşuruz gibi en son düşünüyorum.
Evet, evet. Olur, tamam. Teşekkürler yeniden ağırladığın için.
Ne demek canım? Büyük bir zevk. Şeyden başlayalım mı? Yatırım tarafından.
Başlayalım. İlk videom büyük şans getirmişti bize.
Ya estağfurullah.
İzleyip beni arayan çok oldu merak edip. Hatta benim olmadığım noktada gıyabımda videoyu paylaşıp bak Avane böyle bir şey diyen insan da çok oldu yani. Böyle bir ansiklopedik bir değeri var Swipeline'le ilk yaptığımız videonun bizim için.
Ya iyi ki varsınız abi.
Dediğin gibi 3.1 milyon dolarlık bir değerleme, bir yatırım aldık pardon. Değerlememizi 5 kat arttırarak.
Evet.
Bu ekonomik durumda hem Türkiye'yi düşünürsen hem globali düşünürsen muazzam bir başarı oldu. Türkiye'de zaten çok açık bir şekilde market lideriydik. Bu değerlemeyle vardığımız nokta ve aldığımız yatırımla bunu daha da perçinledik.
Hı hı.
Ben her yatırım turunda daha önce de konuşmuştuk, bir hipotezi kanıtlamaya çalışıyorum. İlk kendim bu işe girerken sanal markalar, yani hiç fiziksel ortamda bulunmayan bir restoran iş yapabilir miyi kanıtlamak istemiştim. Sonra GFC'nin girdiği roundda, turda bunu birden çok lokasyonda 20'nin üzerinde markayla yapabilir miyim kanıtlamak istemiştim.
Hı hı.
Bunda da bunu uluslararası ortamda ve birçok Türkiye şehrinde yapabilir miyiz'i kanıtlamak istedik. Şu anda bir ay önce yaklaşık İngiltere'de operasyonlara başladık. İzmir'de büyümemizi devam ettiriyoruz. Ankara'yla ilgili ciddi görüşmeler devam ediyor. İstanbul'da zaten büyümemiz devam edecek. İnşallah böyle giderse zaten şirket artık kendi kendine, hani bir startup'ın namındandır para burn etmek belli bir noktada biliyorsun ama benim yani şirketi kurma prensibimi de biliyorsun.
Tabii.
Şirketin kendi kaynaklarıyla, kendi değer yaratarak dışarıdaki finansmana bağımlı olmadan o finansmanları bir büyüme öyküsünün parçası olacak ise kabul etmek kaydıyla ilerlemesi benim için önemliydi.
Hı hı.
Ve onu da başardık sayılır. O da bizim için çok hızlı ve çok muazzam bir şekilde elde ettiğimiz bir başarı oldu.
Gerçekten çok hızlı ya.
Bunda tabii ekibin katkısı çok büyük. Çok değerli arkadaşlar var. Ekip daha da büyüdü. Daha da yetkin arkadaşlar oldu.
Ne kadar oldu şu an ekip?
Merkezde 24 kişiyiz.
Total operasyonda.
Total operasyonda 120'ye yakınız. Daha da artacak.
E tabii.
Büyümeye devam ediyoruz o noktada. Tabii bu...
Nasıl bu hale geldi? Yani kar edebilir bir seviye yani break even falan değil, kardan bahsediyoruz sanırım.
Hı. Evet, kendi kendine çok yakında oradayız.
Ha pardon o zaman. Hadi kendi kendini döndürebilir diyelim.
Yani şu anda break-even noktalarına mutfaklarda zaten geldik. Bütün operasyonu, bütün şirketi oraya getirecek noktadayız. Bunun temel nedeni biz iş modelini tasarlarken zaten iş modelini tamamen karlılık üzerine, sürdürülebilir karlı büyüme üzerine kurduk. Olay bizim için şu değildi. Yani biz bir şekilde bir kanser hücresi gibi kontrolsüz bir şekilde büyüyelim. Bunu da hangi şeker finanse edecekse etsin gibi bir yaklaşımla gitmedik. Birazcık bizim oradaki olay, ben hangi noktada hangi aksiyonları alarak şirketi karlılığa geçirebilirim?
En azından kendi kendini idame edebilecek noktaya gelir noktasını ilk baştan tasarlamıştım.
Hı hı.
Orada da sağ olsun ekip muazzam bir performans gösteriyor. Yani bu benden çok, yani benim tasarlamamla bitmiyor. Muazzam bir ekip var bu işin arkasında. Onların bu aksiyonları insanüstü bir hızla ve çok dedike bir şekilde yapmaları.
Bunu ben şahidim sanırım ya.
Yani inanılmaz çalışıyor ekip zaten biliyorsun.
Şeyi merak ediyorum. Şimdi ben seni ve Avane'yi bilmeden önce Çosa'yı biliyordum. Yani ben aslında senin bir markanı biliyordum, seni yarattın.
Evet. Evet.
Ki ilk marka yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. İlk marka.
Markalar bu kadar bilinmeye başlayınca senin her ne kadar şu anki bütün stratejine ve fikrine aykırı da gelse bir fiziki lokasyonu, mesela Çosa'nın bir fiziki lokasyonunu, bir restoranını görür müyüz?
Deneyeceğiz bunu.
Valla.
Çünkü bunun iki nedeni var. Bir, çok talep geliyor. Fiziken de uğramak isteyen, fiziken de ÇOSA ürünlerini tatmak isteyen çok insan var. Çünkü hem sağlıklı olup hem hızlı olan bir yemek yok hala Türkiye'de zincir olarak. Yani fast food'un, yani fast food junk food olarak algılanıyor ya.
Aa, değil mi?
Yani hızlı yemek kötü yemektir, sağlıksız yemektir gibi.
Öyle de.
Bizim mottomuz biraz şey yani fast but not junk, fast but healthy gibi.
Hı hı. Hı hı.
Fast and healthy olması lazım hatta. Yani hızlı ve sağlıklı, orayı kanıtlamak istiyoruz. O noktada da çok ciddi talep geliyor. Özellikle çalışanların yoğunluklu olduğu plaza bölgelerinden çok ağırlıklı talep geliyor. O yüzden hibrit bir modelle Çosa'yı Gel Otur'a da açacağız. Onu da bu ayın sonunda Kozyatağı'nda gerçekleştiriyor olacağız.
Vay, çok iyi. Aa, bak yine çok hızlı. Ki ortaklarında da bu tecrübe var.
Ocağın sonunda.
Yani bir fiziki bir restoran nasıl işletilir, nasıl kurulur, bu tecrübe de var sizde.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle. Yani hem şu anda zaten dediğin gibi küçük ortaklarım benim tavuk dünyasının kurucuları oldukları için oradan gelen çok ciddi bir tecrübe var. İçeride çok yeni bir kadrolaşma yaptık. Böyle A-star bir takım oluşturduk.
Hı.
Bu işe tamamen kafa yoran ki çok önemli bizim için. Çünkü orada ÇOSA bizim çok kıymet verdiğimiz ve çok üzerinde titrediğimiz bir marka. Hani fiziksel ortamda müşteriden direkt geri bildirimi alacak olmak bambaşka bir öykü.
Evet.
Bir nedeni aslında bu. Yani çok ciddi talep gelmesi ve bunun etrafında da ciddi bir takım kurmamız. Ama ikinci nedeni de şu. Türkiye'de biliyorsun yani özellikle içinde bulunduğumuz enflasyonist ortamda unit marginler yani mutfak karlılıkları ciddi bir stres altında.
Doğrudur.
Biz buna karşı sigortamızı yapmak istedik bir anlamda.
Hı.
Yani biz orada bir ekstra bir kendimize olur da bu dalgalanmalarda hani dedim ya biz mutfakları kendi kendine idame edebilir hale getirdik. Ama o dalgalanmalardan negatif etkilenmeyi herhangi bir şekilde engellemek için bu buffer'ı oluşturmak, bu ara alanı oluşturmak istedik. O açıdan da bizim için faydalı olacak.
Hibrit dediğin şey mi peki?
Ön taraftan biz hala paketten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz.
Evet.
Ön taraftan gel otur diyorum ben konsepte. İnsanlar gelip self servis bir şekilde Çosa'dan istiyorsa take away alsın, gel götür yapıp evine götürsün, ofisine götürsün.
Hı hı. İsterse otursun yesin.
Ya da otursun orada yarattığımız güzel bir ortamda. Bu arada şeyler, ofisin ambiyansı, sizin ofisin ambiyansı ile bizim Çosa'nın ambiyansı birbirine benzeyecek. O içerideki girişteki yeşil figürler bizde de var.
Öyle mi? Peki ya hibrit tabii ki.
Ki zaten ÇOSA zaten çok yeşil bir marka.
Ki dün yedim daha. Yani hala vazgeçmedim ondan.
Arka taraftan da vazgeçme de.
Bugün de CC yedim.
<laughs> Öyle mi?
Ben sizden evet işte biraz şımarıyorum.
Bugün şımarmak istemişsin.
Aynen biraz sağlıklı devam ediyorum.
<laughs>
Sadece şunu merak ettim. Hibrit dediğimiz şey ben önde ÇOSA göreceğim ama arkada yine senin diğer markalarına çıkacak demek mi?
Arkadan 30 marka işlemeye devam edecek ve bunun tamamını başka bir iyi haberle belki bağdaştırayım.
Ya çok acayip.
Biz CapEx'imizi bunları yaparken, yani bir dükkan, bir mutfak açmanın maliyetini yaklaşık %75-80 civarında düşürdük.
E tabii.
Bir yandan müşteriyi açıyorsun. Normalde bu yeni bir yatırım gerektirir ve hani masraflarımızı arttıracak mı, yatırımlarımızı arttıracak mı diye kaygılanmak gerekirken artık edindiğimiz tecrübede ekipmanların eliminasyonu, satın alma gücümüzün giderek artması, bu işi bildiğimiz için süreç mühendisliğinde artık ustalaşma seviyesine yaklaşmamızdan mütevellit maliyetlerimizi çok ciddi anlamda kısmayı, yatırım maliyetinde çok ciddi anlamda kısmayı başardık.
Hı hı. Hı hı.
Bu %80-85'lik bir tasarruf anlamına geliyor yatırım maliyetinde.
Hiç şaşırmadım.
Bunun bir yansıması da şu: biz franchise noktasında çok ciddi talep görüyorduk. Çünkü sağ olsunlar insanlar F&B noktasında çok büyük bir teveccüh gösteriyorlar. Yani bu alanda, yani gıda sektöründe biz yeni yüzleriz ve alışılagelmedik bir iş yapıyoruz.
Hı hı.
Orada alışılagelmiş yüzlerin aksine daha aslında franchise'ımızı gözeten, onların da karlılığını garanti eden bir yöntemle bu işi yapmak istedik. Çünkü bizim için en büyük şey şirketi sağlıklı bir şekilde büyütmek. Bizim amacımız 3 ayda, 6 ayda, 1 yılda para kazanmak ve sonra kenara çekilmek değil. O yüzden de bu ekosistemi kurmak için biz sabırla davrandık bütün franchise taleplerine rağmen ve şu anda artık franchise'ı da açıyor hale geleceğiz.
Bunu soracaktım biliyor musun? Bunu birazdan konuşalım, en son bunu konuşmak istiyorum.
Olur, olur.
Çünkü şeyden çok bahsettik, onu hemen bağlamak istiyorum. UK tarafı, İngiltere, şimdi Türkiye'de baya baya yeni bir şeyden bahsettin.
Hı hı.
İngiltere'yi de açıyorsun aynı anda.
Evet.
Orada ne olarak açıyorsun? Oradaki açılım planları ne? Hani bir onu bir bahset, sonra buraya geleceğim.
Olur, tamam. İngiltere'de işte bir ay önce yaklaşık açtık. Şu anda 6 markayla operasyondayız. Önümüzdeki sene, yani Ocak ayı sonu itibariyle 14 markaya çıkmış olacağız orada da. Orada artık ustalık eserlerimizden birini sergilememiz gerekiyor. Çünkü İngiltere'de maliyetler haliyle tahmin edeceğiniz üzere büyük, yüksek.
Hı.
Biz orada bütün mutfağı 30 metrekareye sığdırabilecek bir tasarım yaptık. 14 markanın yaklaşık 250-300 siparişin 30 metrekarelik kabaca bir yapıdan çıkabilmesini tasarladık.
Nasıl mümkün?
O doğrultuda yaptık. Orada da en başından beri burada Öykü'nün benle birlikte olan Erhan ve Dicle İngiltere yükümlülüğünü üzerine aldılar, sorumluluklarını üzerine aldılar.
Evet.
Güzel de bir iş çıkarıyorlar. Ümitlerimiz yüksek İngiltere'ye yönelik. Orası çok ciddi rekabetin olduğu bir piyasa ama ödülün de çok yüksek olduğu bir piyasa.
Hı hı.
Yani Türkiye'de ortalama paket tutarları piyasada 5 dolarlar civarında.
Hı hı.
Bizim 6-6,5 dolarlar civarında. Ona rağmen ya bak biz piyasanın %25-30 üzerindeyiz gibi gözüküyor.
Tabii.
Bu çok güzel. İngiltere'de ortalama paket tutarları 20-25 dolarlar. Yani ve yatırım maliyeti, mutfak maliyetleri aynı.
Evet.
Türkiye'de bir mutfak açmakla İngiltere'de bir mutfak açmanın yatırım maliyeti aynı. Öyle olunca haliyle oradaki yatırım çalıştığı takdirde tabii çok daha hızlı bir şekilde geri dönüş sağlayabiliyor. Ve unit economics'te, yani bir mutfağın kendini kotarabilmesi için de gereken sipariş sayısı Türkiye'dekine göre çok daha düşük oluyor. Heyecanlıyız, mutluyuz. İyi de başladı. Ben burada Çosa'nın ilk günlerine göre karşılaştırdığımda çok daha iyi başladı.
Öyle mi? Ne güzel bak, çok mutlu oldum.
Haliyle yani ilk şeyde.
Konuşmamıştık seninle İngiltere tarafını.
Evet. Güzel başladı.
Orada da aslında biz şimdi ÇOSA, orada da bizim ilk markalarımızdan olacak. İlk flagshiplerimizden Zupsa olarak götürüyoruz oraya.
<laughs>
Birçok markamız buradan gidiyor ama İngiltere'ye özgü markalarda çıkacağız. Çünkü orada özellikle bizim dağıtım yaptığımız ilk bölgede çok ciddi bir Hindistan, Pakistan, Bangladeş, Çin, Türk, Yunan nüfusu var. Biraz daha kuzeyindeyiz Londra'nın.
Biraz pilav gerekiyor oraya. <laughs> Bir pirinç gerekiyor oraya.
<laughs> Bir pilavlı şeyimiz var. Ya daha soslu, daha pilavlı <laughs> ürünlerle gireceğiz. Ya şaka bir yana İngiltere lokalliğinden vazgeçmek istemiyoruz. Ama bir yandan da global Türk markaları yaratma arzumuzdan da vazgeçmeyeceğiz. O yüzden Zupsa önemli. Bowl markasını götüreceğiz. Fun for Fit markası gidecek.
Hı hı.
Bunlar ufak tefek hani yerel markete ve marka haklarını gözeterek modifikasyonlar olabilir. Çosa'da Zupsa olduğu gibi.
Hı hı.
Çosa'yı yabancılar söyleyemiyor çünkü. Ama onun dışında marka kimliği her şeyle aynı ki yakında Çosa'yı da zaten İstanbul, İzmir, London diye görmeye başlayacaksınız her yerde.
Aa, o denli. Okey.
Evet.
Aslında spin-off baktığımızda değil mi?
Evet.
Şey ne kadar büyüdü abi ya? Sen en başta 5 kat büyüdük mü dedin? 3.1 milyon dolar yatırımı değerleme 5 kat büyüdü.
Değerleme 5 kat büyüdü. Bir sene içerisinde ya çok ciddi bir büyüme yakaladık çok şükür diyelim.
Bütün metrikleri düşündüğümüzde.
Şimdi siparişlerde %700'lük bir büyüme oldu. 2021'e göre 2022'de %700 büyüdük.
Hmm.
Bu çok bizi mutlu eden bir metrik tabii.
E tabii.
O unique müşteride, yani tekil müşteride yaklaşık %210 büyüdük.
<laughs> Harika.
Burada iki şey de gösteriyor. Yani totalde %700 büyüdüysek ve tekil müşterimiz %210 arttıysa gelen müşteriler de bizde kalıyor bir yandan ama bir yandan da yeni müşteriler de kazanabiliyoruz'u gördük ve çok mutluyuz.
Tabii en az tabii.
Yoksa sadece şey olsa yeni marka çıkıyorsun durmadan, yeni bir şeyler yapıyorsun, yeni müşteri kazanıyorsun.
Hı hı.
İstanbul'da zaten 17 milyonluk şehir bir şekilde alacak biri olursa oranın bir balon etkisi olabilirdi.
Biraz balon olurdu öyle olsa.
Biz yeni marka çıkma heyecanından mevcut verileri analiz edip yeni markalar çıkma heyecanından hiç vazgeçmeyeceğiz. Ama mevcut markalarımız da sağlıklı bir şekilde büyüyebildiğine emin olmak için yani işte ne kadar müşteri bizde kalıyor, ne kadar müşteri churn ediyor, bizden ayrılıyor, ne kadar tekil müşteride büyüyoruz, ne kadar tekrar müşteride büyüyoruz, bunlara hızlı bir şekilde hep bakıyor olacağız. Evet.
Bana biraz bu franchise şeyini de anlatsana.
Abi iki tip franchise'e gideceğiz. Bir tanesi bildiğin anlamda franchise. Ben paramı yatıracağım, kendim dükkanımın başında durmak istiyorum, işte kendim çalışmak istiyorum, kendi işimin patronu olmak istiyorum dediğin Türkiye'de alan, franchise alan klasik franchise modeli.
Hı hı.
Bunu yapacağız. Bunu yapmadık şimdiye kadar, bunu yapacağız.
Hı hı.
Çünkü bu talep geliyor. Çünkü insanlar kendi işinin başında durup kendine maaş vermek, kendi işinin patronu olmak istiyorlar. Bunu yapacağız.
Evet.
Diğeri tamamen benim ya innovate ettiğim diyeyim, ortaya çıkardığım bir franchise modeli. Bu da şu. Şimdi bir dükkan var diyelim ve bu dükkan 100 birim olsun. Bir 100 birimi diyoruz ki 5 birim, 5 birim, 5 birim, 20 kişiye verebilelim. Çünkü cebinde 10 bin doları, 20 bin doları, 15 bin doları, 5 bin doları olan insanlar var ve bu insanlar yatırım yapmak istiyorlar. Faize yatırmak istemeyen insanlar var. Faizden istediği kadar gelir elde edemediğini düşünen insanlar var. Ev artık alamayacak insanlar var. Çünkü ortalama bir ev almanın maliyetleri çok ciddi şekilde arttı.
Evet.
Ama hala yatırım yapmak, bir heyecanlı öykünün parçası olmak, işi öğrenmek isteyen insanlar var. Yani biz neredeyse cebinde 5 bin doları olan insana bile yatırım fırsatı vermek istediğimiz için şubelerimizi, her bir şubeyi 20'ye bölüp %5, %5, %5 insanlara franchise veriyoruz. Yani ilk modelin farkı ne? İlk modelde dükkanının başında sen duruyorsun. İkinci modelde senin adına, o 20 kişi adına dükkanın başında ben duruyorum. Orada da bir management franchise diyorum ben de. Yönetim franchise'ı. Yani bizim yönettiğimiz bir franchise modeli.
Hı hı.
Orada tabii ufak bir işletme ücreti alınıyor ama yine de o 5000 doların alternatif gelir kalemlerine göre kıyasladığında dramatik bir katlanma var.
Evet, tabii. Katlanıyor değil mi? Son olarak şimdi lira kazanmana rağmen 3 milyon, 3.1 milyon dolar derecesindeki globalde olmak üzere hem Türkiye'den fonlar hem globalden fonlar olmak üzere yatırım almış bir insansın. Yeni bir bölgeye açılıyorsun, yeni ülkelere açılıyorsun ve hızlı büyüyorsun. Bana bunların hepsinin toplamında bu tecrübeye sahip bir insan olarak 2023'ten biraz bahset gözünü seveyim.
Abi 2023 enteresan olacak. Sadece Türkiye için değil, tüm dünya için.
Hı hı.
Görüyorsun işte bütün büyük dev teknoloji şirketleri on binlerce insanı işten çıkarıyor.
Aynen.
Birçok startup değerlemesi tepe aşağı gidiyor. Yani scale up fazında olan, hatta daha da ileride fazla, o ileri fazlarda olan birçok şirketin değerlemesi ciddi anlamda düşüyor. Artık benim hep söylediğim üç kelime: sürdürülebilir, karlı büyüme. Bu prensibe uymayan herhangi bir şirket, herhangi bir startup, herhangi bir iş fikri ilk günden karlı olmana gerek yok.
Hı hı.
Ama sürdürülebilir karlılık formülünü, sürdürülebilir karlı büyüme formülünü sen eğer kafanda kotaramadıysan yatırım alma ihtimalin çok düşük. Bu hep böyle olmalıydı.
Her aşama için mi düşünüyorsun bunu?
Bu hep böyle olmalıydı. Bak ilk tabii ki.
Yani tohum öncesi tohum, seri A, B hepsi için söylüyorsun.
Abi fikir sürdürülebilir karlı büyümeye müsait mi değil mi ilk baştan bellidir. Bunu düşünmüşsündür ve bunu uygulamanın net aksiyonların vardır ama bunları yapman 2 sene sürer, 3 sene sürer. Gayet olabilir.
O farklı aynen.
O ayrı bir şey. Ama ya biz bir noktada nasıl monetize edeceğimizi, nasıl para kazanacağımızı kotaracağız devri geçti. Ya bu hep böyle olmalıydı bu arada zaten. Ama bazen yatırım balonları oluşur dünyada. Bu işte 2001 dot-com krizleri, 2008'in etrafında bankacılık krizinden önceki aşama. Şimdi yine 2018, 19, 20'de oluşan balon. Bu balonlar zaman zaman oluşur ve çok hızlı bir şekilde de söner. Balonun en büyük özelliği odur. Üflemesi ve şişirmesi uzun sürer. Ama sönmesi bum diye gider.
Ama bir anda söner. Aynen.
Patlar bir anda. O yüzden de çok dikkatli olsun buradan bütün founderlara. Benim nacizane kendime de aynı şeyi sıklıkla hatırlatıyorum. <laughs> Biliyorum Ahmet büyüyebilirsin biraz daha ama bir sakin yapıyorum yani.
Hadi ya.
Daha da hızlı büyürüm ben. Daha da hızlı net büyürüm. Ama şu anda cash is the king, nakit ve elindeki rezervleri çok dikkatli şekilde kullanmanın zamanı. Bence önümüzdeki 2 seneye eldeki kaynaklarla geçirebilecek şekilde yatırımcıların da, yani yatırım yaptıkları startupları tavsiyede bulunması, kurucuların da kendi startuplarını öyle yönetmesi gerekmekte ne yazık ki. İçini açamadım.
Kötü bitti be. <laughs> Vallahi çok kötü bitti ama çok haklısın.
Kusura bakma.
Yani Birçok kurucu arkadaşımla aynı muhabbeti çeviriyoruz. Ya runway uzatmalıyız ya da hemen şu an değerleme ne olursa olsun bir para bulalım ve o runway'i 24 aya çıkartacak şekilde ilerleyelim diye düşünüyoruz. Harika, bu kadar harika konuşup bu kadar şey bitirmeyi hiç istemezdim.
İyi bir haberle bitirelim o zaman istiyorsan.
Lütfen abi.
Abi şimdi bu iş dünyası, ekonomi biliyorsun hep kompleksmiş gibi görünen şeyler ve bu tip aslında diyaloglar birden ve sadece 2 dakikada olduğu zaman bazen iç karartıcı, bazen de çok heyecanlandırıcı olabiliyor.
Tabii.
Aslında ben iş dünyasının da ekonominin de o kadar dışarıdan görüldüğü kadar kompleks olmadığına inanıyorum. Ben yıllardır işte McKinsey'de çalışmak nasip oldu. Sonrasında Harvard Business School'da MBA yapmak nasip oldu. Hala oralara gittiğimde de ya acaba çok kompleks bir şey var ve biri bana çok kompleks bir şey öğretecek ve ben böyle mind blown olacağım ve gideceğim, yani aklım gidecek gibi düşünüyordum.
Wow olacak.
Hiç olmadı şimdiye kadar. Bilmiyorum ya hala kaçırıyorum bir şeyler ama ya da gerçekten o kadar da kompleks değil. Ben hala o kadar da kompleks olmadığı hipotezime devam edecek şekilde bu iş dünyası ve ekonomi bu kadar kompleks değil. Bunu da çok sevdiğimiz bir konu etrafında konuşalım diye Ahmet Kürşat Öçalan'la hem çok ünlü bir oyuncu hem de benim en yakın arkadaşım.
Tabii. Hepimiz çok iyi biliyoruz abi.
Biliyorsunuz <laughs> hepiniz. Sokrates'te bir videocast'e başladık. Para konuşur diye. Yani spor etrafında aslında konuştuğumuz iş ve ekonomi. Bunu böyle sohbet eder gibi Kürşat orada kendisi Bilkent Ekonomi mezunu bu arada da daha düz adammış gibi sorularla Kürşat geliyor.
Hı. Evet, ben izledim ilk şey. Orada bir Hacı Kara şey Hacivat Karagöz şey görüyorum abi.
Var biraz Hacivat Karagöz şeyi var.
Aynen.
20 senelik de arkadaş olduğumuz için de zaten yani ritmimiz de o noktada çok iyi. Eğleniyoruz da biz de en azından. Şimdiye kadar aldığımız bir feedbackler de, geri bildirimler de çok pozitif. Her cuma 20'de podcast'imizi de, videocast'imizi YouTube'da da var, Spotify'da da var.
Hı.
Dinlemeye de herkesi davet ederiz.
Teşekkür ederim. Gördüm, çok mutluyum bu arada adınıza. İkiniz tarafında da.
Teşekkürler.
Bizde yapmamanız benim bir burktu. <laughs> Tabii ki.
<laughs> Tabii ki.
Ama Sokrates'te olması ayrıca çok sevindirdi.
<laughs> Sahnede başka projeler inşallah o zaman.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim ağırladığınız için.
Gelip anlattığın için. Bir sonrakilerde görüşürüz. Daha konuşacak şeyimiz olacak çünkü.
Çok. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.